Kendine has rengi ve etrafını çevreleyen eşsiz orman ekosistemiyle Salda Gölü, geçmişi iki milyon yıl öncesine dayanan jeolojik bir miras. Çivit mavisinden derin maviye, yeşilin her tonuna uzanan çeşitliliğiyle doğanın tüm çarpıcı renklerini bir gökkuşağı gibi sınırlarında barındıran gölün havzası, etkileyici olduğu kadar gizemli de. Tıpkı sonsuzluğu ve henüz cevaplanmamış sorularıyla başımızı döndüren uzay gibi. Bembeyaz kumsallara rengini veren hidromanyezit içerikli stromatolit oluşumlarıyla milyonlarca yıllık geçmişe ışık tutan Salda, Mars gezegenindeki Jezero kraterine benzerliğiyle heyecanlandırıyor. Uzaktan bir kayayı anımsatan, gölün en önemli sembollerinden siyanobakteri oluşumlu beyaz tortullar, kızıl gezegenin oluşumuna ışık tutabilir. Sodyum ve magnezyum yönünden zengin bir yapıya sahip olan Salda Gölü, her şeyiyle yaşayan canlı bir ekosistem. Ekolojisi benzersiz. Torosların çevrelediği gölün endemik türü olan dişli sazancık balığı önemli bir popülasyon oluşturuyor. Dişli sazancıklar, pullu sazanlarla aynı kayaç kovuklarını barınma alanı olarak kullanıyor. Bakanlığımız tarafından iki bin on dokuz yılında özel çevre koruma bölgesi ilan edilerek başlatılan koruma projeleriyle insan kaynaklı baskıların neden olduğu kıyısal yerleşim, tarımsal ilaçlama, kirlilik gibi her türlü tehditten uzak tuttuğumuz Salda Gölü'nü en doğal haliyle korumak için çalışıyoruz.
Hidromanyazit oluşumlu yapıları, flora ve faunası, oldukça sağlıklı ekosistemiyle geçmiş ve gelecek arasında önemli bir bağ kuran, pek çok endemik türe ev sahipliği yapan Salda Gölü Havzası'nı hep birlikte yaşatıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.